Daldalanım, daldalanım, dalım yok daldalanım, daldalanım, daldalanım. Bu cümleyi bazı insanlar bilir, bazıları bilmez. Daldalanım ne demek? Daldalanım yani gölgelenim. Gölgelenim yok. Dalım diyor yok, gölgelenim. Yani ağacım vardı, ağacın dalı da yok ki bana gölge yapsın. Gölgelenim anlamı o yani. Ah daldalanım, dalım yok, daldalanım. Ben felege neyledim, ben felege neyledim, koymadı sevdalanım, sevdalanım. Ah ben felege neylemiştim, koymadı kardeş sevdalanım, sevdalanım. Ah ah aman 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 aman.
طيبة قلبي مشكلتي دمرت لي حياتي.
Ağlarım gülenim yok.
Kardeş gözyaşım silenim yok, silenim yok. Ağlarım gülerim yok, gözyaşım silenim yok. Ah, ah başım alır giderim, dur geçme diyelim yok ölümüne, ölümüne. Ay, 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 ay. Başım alır diyar gurbet gezerim, ane kurban gezerim. Ah başım alır diyar gurbet gezerim. Ardım sıra, arkam sıra, dur geçme, dur geçme. Diyenim yok. Ah başım alır gurbet gurbet gezerim. Dur gitme kardeş, dur gitme kardeş diyenim yok. Oy, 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 ay, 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 ay.